Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Mahmut Çelik, Gülnur Çelik, Gülsü Çelik. Esme, uyku mu geldi? Sen daha yeni kalktın, yapma. Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi yeni bir kamera alacaktık. Aldık. Bir GoPro aldık. Allah'ın izniyle bundan sonra videolarımız daha güzel, daha net, daha gür bir şekilde gelecek. Bundan sonrasında güzel videolar çekmeye çalışacağız. Birçok video çekmiştik ama yayınlayamamıştık. Görüntü bozukluğu vardı. Ses efendim ne oldu? Yusuf ne oldu? Bir şey yok ya. Ne kızım o? Gülnur da burada. Tabii her zamanki gibi anlaşamıyorlar. Arkadaşlar yeni kameramızı aldık. Bundan sonra artık güzel videolar çekmeye çalışacağız. Artık yeni içerikler üretmeye başlayacağız. Kızlarla ilgili, bizimle ilgili güzel yemek çekme videolarımız olacak. Artık sesimiz ve görüntümüz net olacak. Eskisi gibi tost makinesiyle çekmeyeceğiz videolarımızı. Arkadaşlar beğenileriniz için teşekkür ederim. Aboneler için de teşekkür ederim. Siz sıkıldınız mı? Tamam. Gidin o zaman. Hadi güle güle. İkinize de güle güle. Arkadaşlar yeni abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Beni destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kaç kere teşekkür ettim acaba? 4-5 oldu mu bu? Bu bir ay içerisinde 33 abone elde ettik. İnşallah her ay bu şekilde ilerleriz. Benim için hiç problem yoktu. Günlük bir abone olur, 10 günde bir abone olur. Ama belli bir seviyeye geldiğimin farkındayım. Bir yardım edin de Gülnur'a. Belli bir seviyeye geldiğimin farkındayım. Ailemiz gittikçe de büyüyor. İnşallah daha güzel bir yerlere de gideceğiz. Gülnur'u odaya götür ki Ali ağlamasın. Bu arada Ali, Berat ve İlknur da kamera arkasında bana yardımcı oluyorlar. Ali diğer odaya götür oğlum. Uykusuna alamadığından dolayı bu şekilde ağlıyor. Tamam. Uyutacağız biz seni. Dur. Şimdi belli bir saat oldu mu tekrardan uyumak istiyorlar. Anneleri de diyor ki bu sefer uyurlarsa geceleyin uyumazlar. Bu yüzden ara sıra böyle çakışın. Gülsüm sen ne yapıyorsun kızım? Üstün başın ne işinde? Dur çekelim seni. Üstün başını düzeltelim. Heh. Şöyle güzel ol, kameraya çıkıyorsun bak. Seni izleyecekler. Sana beğeni atacaklar. Seni paylaşacaklar. Heh, değil mi? He, o böyle yapınca da seviniyor işte. İlknur şu anda kaçıncı dakikada?
Üçüncü dakika mı? Tamam. Özellikle arkadaşlar açıklama kısmına belirteceğim. Üçüncü dakikayı izlerseniz Gülsüm'ün sevincine ortak olabilirsiniz. Arkadaşlar inşallah bundan sonrasında daha güzel ve daha hızlı ilerleyebiliriz. Herkese katkılarından dolayı teşekkür ederim. Buradan herkese sonsuz minnetlerimi sunuyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkes Allah'a emanet olsun. Mutlu günler diliyorum. Sağlıkla kalırsınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.